Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz Azerbaycan-İran arasında yapılan Aras iki bin yirmi beş tatbikatı. Tatbikatın amacı ve kapsamı, tatbikatın yirmi bir Mayıs'a kadar süreceği ve Ermenistan işgalinden temizlenen bölgelerde gerçekleştirileceği belirtildi. Aras iki bin yirmi beş isimli tatbikatın temel amacı sınır güvenliğini pekiştirmek, olası tehditlere karşı hazırlıklı olmak ve iki ülke orduları arasındaki koordinasyonu güçlendirmek olarak öne çıkıyor. Tatbikatta İran Devrim Muhafızları Kara Kuvvetleri'ni temsilen önemli isimler de yer alıyor. Tatbikat Komutanı ve aynı zamanda İran Devrim Muhafızları Kara Kuvvetleri Operasyonlar Komutan Yardımcısı olan Tuğgeneral Veli Madeni, İran Resmi Haber Ajansı İRNA'ya verdiği demeçte şu ifadeleri kullandı. Bu tatbikat ortak sınırlarımızın güvenliğini sağlamlaştırmak ve ortaya çıkabilecek tehditlere karşı ortak hareket kabiliyetimizi artırmak açısından büyük önem taşıyor demiş. Şimdi arkadaşlar, Türkiye Azerbaycan'a derhal nota vermeli ve izahat istemelidir. İran, Zengezur koridoruna karşı çıkmaktadır. Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda Ermenilere destek vermiştir. Şimdi ne oldu da bu tatbikat yapılıyor? Azerbaycan'ın böyle bir devletle tatbikat yapması yanlıştır. Türkiye acilen dış ilişkilerini gözden geçirmelidir. Nasıl olur da Asya'daki Türk Cumhuriyetleri Güney Kıbrıs'ı tanıma kararı alırlar? Şimdi de bize düşmanlık güden, Türkleri asimile eden ve dini yönden bölen bir devletle nasıl böyle bir tatbikat yapılabilir? Şimdilik bu kadar. Bu konu hakkında yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.